Aman güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka filan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah Kırk bin kere söyledim ah Barikat kurdun cana yollarına Ne benim de ne de yarınlarıma Yandık baba sevda ocağında Giden gider Dikkat et güzel düşmeden yürü Aman güzel yavaş yürü Canım cananım Yoldaki da aşağıda yersin Neden bu güzelim Sen öyle bir güzelsin ki Canım ne cananım Dokuz par da aşağıda bu